SKYTECH televizyonlarda logoda kalma sorununun çözümünü size video olarak anlatıyorum. Cihazın fişi çıkarılmış bir şekilde. Şimdi logoda kalma sorununun çözümü açma kapama tuşu. Bakın burada standby tuşu. Buna basılı tutuyoruz. Daha sonrasında fişi takıyoruz. Bakın kırmızı ışık yanıyor. Basılı tutuyoruz şu anda. Söndü. Basılı tutuyoruz. Işık tekrardan yanacak. Yandığında da bırakıyoruz. Ve ardından fişi çıkartıyoruz. Şimdi fişi çıkardıktan sonra tekrar takıyoruz fişi. Ve açma kapama tuşuna bir kere basıyoruz. SKYTECH logosu geldikten sonra basılı tutuyoruz bu tuşa. Ve bir 5 saniye sonra siliniyor yazısı gelecektir. Ve cihaz kendi kendini resetleyecektir. Şu an resetleme tamamlandı. Gördüğünüz gibi SKYTECH logosu geldi ve televizyonumuz şu anda açılma sürecinde. Televizyonumuz şu anda açılıyor. Gördüğünüz gibi reset atıldı. Hoş geldiniz yazınız mevcut ve buradan adım adım televizyonunuzun kurulumunu yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bu sorunu çözdükten sonra size kanal kurulumunu da videoda göstermek istiyorum. Televizyonun ok yönleriyle, televizyonun kumandasından sağ ok yönleriyle Türkçe, sağ ok yönleri tekrar Türkiye seçiliyoruz. İnternet ayarını atlıyoruz. Burası çok önemli kanal kurulumumuz için DVB-C seçeneğini tıklamamız gerekiyor. Daha sonrasında gelen ekranda kanalı içe aktar seçeneğini tıkladığımızda televizyon kanallarınız sıralı bir şekilde yüklenmiş olacaktır. Ve sorun bu şekilde çözüme ulaşacağını
Geri geliyoruz, kurulumu bitiriyoruz.
geri geliyoruz.
Exit'la geri geliyoruz.
Şu anda geri geliyoruz. Tebrikler, kurulum tamamlandı.